Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir içerikle daha karşı karşıyayız. Gençler, şöyle belirteyim, bu videoyu görenleriniz belki şok olacaktır, belki olmayacaktır. Gerçi bundan haberdar olan takipçilerimiz vardı, onlar bizim Discord sunucumuzdan bilgilendirilmişti. Gençler, şöyle söyleyeyim ki ben 2 aylığına başka bir yere gidiyorum ve orada video çekmem mümkün değil. Ki zaten orada ben elimden geldiğince Fortnite'ı yayınladığım fragmanları yayınlamaya çalışacağım. Ama merak etmeyin, sizleri de videosuz bırakmak istemedim. Ve şöyle bir karar aldım genel olarak. Discord'daki takipçilerimiz de iyi biliyor ki elimden geldiğince stok video üretmeye çalıştım. Ve her cuma saat 11.00'da kanala baktığınızda o saatte bilin ki video gelmişse o haftada video vardır. Ama o saatte artık video gelmemişse bilin ki ben gelene kadar daha video gelmeyecektir. Sizin için haftada bir videoyu ayarlayabildim. Çünkü 2 ay gibi bir süre yokum ki bu da uzun bir süre zarfı ve gerçekten kısa zamanda içerikleri yetiştirmeye çalıştım. Birçok deneme yaptım, editiydi vesaire, onlar gerçekten çok çok uzun sürdü. Yani gençler, uzun lafın kısası Fortnite'ın yayınladığı fragmanları yayınlayacağım bu 2 ay boyunca. Ve evimde olmayacağımdan ötürü de her cuma saat 11.00'a baktığınızda kanala ya kreatif içeriği görürsünüz, ya başka bir içerik görürsünüz, ya da challenge içeriği görürsünüz. Yani bazı içerikler göreceksiniz. Yine sizler için elimden geleni yapmaya çalıştım. İnanın ki bu çabam tamamen sizler içindir. Yani çok seviyorum sizleri gerçekten. Sizler bana değer veriyorsunuz ve ben de sizlere elimden gelince değer vermeye çalışıyorum. İnanın gerçekten yani bu kadar kısa bir sürede yetiştirmekte çok zorlandım. Discord'daki arkadaşlarımız bunu çok çok iyi biliyor. Ki bayağı da bir yorgun düştüğüm zamanlar oldu. Yine de gençler, sizler için bunu ayarlamaya çalıştım. Şimdi siz bu videoyu izliyorsunuz. Ben bu videoyu çektikten sonra videoların hepsini daha yeni bitirdim. Editlemeye yeni geçtim. Bu benim ilk editlediğim video. Editini yetiştirebilirsem bu 2 ay için her cuma saat 11.00'a videoları yerleştireceğim. Her neyse, cansınız, iyi ki varsınız, seviliyorsunuz. Görüşürüz. Bay bay.